7 Nisan Pazar. Bakalım Kırcaali'ye doğru hareket ediyoruz. Arabayı alırken neler bekliyor bizi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, Bulgaristan Haskovo otogarındayım. Arkadaşlar sabah 7. Yani Bulgaristan bildiğiniz gibi 20 yıl önce geldiğimle aynı, yani hiç fark yok. Evet arkadaşlar, Bulgaristan'daki meşhur kat, yani arabaların noter işlemlerinin, ruhsatlarının değiştirildiği yere geldim. Şimdi burada arabanın ruhsatını değiştireceğiz. Arabayı yeni aldık malum. Ve burada en hoşuma giden şeylerden biri arkadaşlar <laughs> Bulgaristan'da şu gördüğünüz yaya geçidi. Yaya geçidine adımınızı attığınız andan itibaren arabalar duruyor. Belki de en çok zorlandığım nokta şu. Yani Bulgaristan neresine giderseniz gidin yaya geçidinin başında durun. Anında arabalar duruyor. Yani Türkiye'de alışık olmadığımız bir şey. Şimdi bekliyoruz. Bu da babamın diğer arabası. Benim babam biraz eskicidir. Sever. Bu da ikinci sahibi. Zaten belli oluyor. Evet, araba 198.962 kilometrede.